Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün haşhaşlı revani hazırlıyorum. Bunun için 3 tane yumurtamı kasenin içerisine aldım. 1 su bardağı toz şeker ekliyorum içerisine. Güzelce yumurtalarımın rengi açılana kadar çırpıyorum. İsterseniz bu aşamada mikserde kullanabilirsiniz. Daha sonra içerisine 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 su bardağı da süt ekledim. Bunları da hafiften karıştırıyorum. Daha sonra 1 çay bardağı mavi haşhaş ekliyorum. Haşhaşımı da güzelce çırptım. 1 su bardağı irmik ekliyorum. İrmiğimi de karıştırdım. Malzeme listesini videonun altına ekliyorum. İsterseniz oradan da kontrol edebilirsiniz. 1 su bardağı da un ilavesi yaptım. Güzelce çırpıp pürüzsüz bir kıvam almasını sağlıyorum. Söylediğim gibi bu aşamalarda mikserde kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Daha sonra bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Bunu da içerisine güzelce karıştıracağım ve yeterli olacak. Çok böyle uzun uzun çırpmayacağım. İçerisine karışması benim için yeterli. Bakın hafif böyle akışkan kıvamlı bir kek harcı var bu tatlının. Dikdörtgen borcamımın tabanını sıvı yağ ile yağladım. Harcımın tamamını içerisine boşaltıyorum. Boşalttıktan sonra spatuladan yardım alarak böyle köşelerini mümkün olduğunca eşitlemeye çalışacağım ki düz şekilde kabarsın. Önceden ısıttığım 180 derece fırında pişmeye bırakıyorum. Bu sırada da şerbetimi hazırlıyorum. 3 su bardağı suya 2 su bardağı şeker ekledim. Böyle bir kaşıkla karıştırıyorum. Şekerim eriyene kadar karıştıracağım. Daha sonra kaynamaya bırakıyorum. Bakın kaynadı. Bir 5-10 dakika kaynaması yeterli. Uzun uzun kaynatmıyoruz. Bu arada kekim soğumuş olacak. Şerbetimse ılık olacak. Şerbetiniz böyle çok soğuk olmasın. Üzerine şerbeti gezdiriyorum. Böyle şerbetini çekene kadar bir süre dinlendireceğim.
Bakın şerbetin tamamını kullandım. Daha sonra bir paket krem şantiyi üzerinde yazdığı şekilde çırptım. Üzerini krem şantiyle kaplıyorum. Kapladıktan sonra ben üzerine böyle çok az mavi haşhaş serptim. İsterseniz siz sade de bırakabilirsiniz. Böyle üzerine çatalla hafif çizikler yaptıktan sonra mavi haşhaşla serptim. Dilimliyorum. İçerisinden böyle bir tanesini çıkardım. Kıvamını da sizinle paylaşacağım. Gerçekten garanti bir lezzettir. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun.